Merhaba arkadaşlar. Bölme, bölünebilme konu anlatım birinci ders. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Bölme, bölünebilme konusunu iki başlık halinde işleyeceğiz. Bu dersimizde bakkal bölmesi ya da diğer bir tabirle dirsek bölmesi adını verdiğimiz soru tipleriyle daha çok haşır neşir olacağız arkadaşlar. Diğer derslerimizde ise bölme, bölünebilme kurallarını öğreneceğiz. Şimdi bu verilen bölme işlemini dönersek buradaki harfler neleri sembolize ediyor bakalım. A bölünen sayıdır, B bölen sayıdır, C bölümdür, K da tabii ki kalandır. Bu bölme işlemini, bu şablonu bu şekli gördüğümüzde tabii ki şu 4 tane madde hemen aklımıza gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Birinci madde neymiş? A eşittir B çarpı C artı K'dır. 2. Doğal sayılarda çalıştığımız için K mutlaka mutlaka en az 0 olmalıdır arkadaşlar. Negatif bir kalan kabul etmiyoruz burada. Diğer bir durumda kalan mutlaka bölenden küçük olmalıdır. Bu kısım çok çok önemli ve altını şu şekilde çiziyorum. Üçüncü durum, kalan 0 ise tabii ki A sayısı B ile tam bölünmelidir. Dördüncü durum özel bir durum tabii ki, kalan bölümden küçük ise eğer bölümle bölünün yerlerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Bazı sorularda gerçekten büyük bir kolaylık sağlıyor bu yazılış. Diğer bir durum da şu, bölen sayılar aynı olduğunda kalan bulma. A sayısı M ile bölündüğünde kalan A, B sayısı M ile bölündüğünde kalan B olsun arkadaşlar. A artı B toplamının M ile bölümünden kalan tabii ki A artı B olmalıdır. Aynı şekilde A eksi B'nin M ile bölümünden kalan A eksi B'dir. A çarpı B'nin M ile bölümünden kalan A çarpı B olmalıdır. Ve A üzeri N'in M ile bölümünden kalan A üzeri N'dir. Şunu da unutmuyoruz. Bölme işleminde kalan negatif çıkarsa kalanı pozitif yapmak için bölen sayının tam katları eklenir ve kalan doğal sayı yapılır. Tam tersi durumda söz konusu arkadaşlar. Kalan tabii ki bölenden küçük olmalıydı. Eğer kalan bölenden büyük olursa bu durumda kalandan bölenin katları adedince de çıkartmalar yapabiliriz. Şimdi örneklerle bu kuralları pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. Örnek 1. A, X birer doğal sayı olmak üzere A sayısı 8'e bölünmüş. Gördüğünüz gibi kalan X olduğuna göre X'in alabileceği değerler toplamı nedir? İkinci maddeyi görüyoruz arkadaşlar. Kalan mutlaka bölenden küçük olmalıydı. Dolayısıyla X sayısı mutlaka 8'den küçük olmalıdır. X yerine yazabileceğimiz sayılar kimlerdir bu durumda arkadaşlar? 0 yazabiliriz, 1 yazabiliriz, 2 yazabiliriz ve bu şekilde 7'ye kadar sayıları yazabiliriz. Bu 8 tane sayının toplamı isteniyor bize. Gauss kuralını kullanalım hemen arkadaşlar. Neydi? 1'den 7'ye kadar toplamımız 7 çarpı 8 bölü 2 idi. 4 kere 7 tabii ki 28 olmalıdır.
Örnek 2. Aynı soru tipi arkadaşlar. Yukarıda verilen bölme işlemine göre ABC toplamı en az kaç olabilir? Kalan 3 olduğuna göre ikinci bölme işleminde demek ki C yerine gelebilecek en küçük sayımız nedir arkadaşlar? Tabii ki 4 olmalıdır. C 4 ise eğer 3 kere 4 12, 3 de burada var. Demek ki B yerine gelebilecek en küçük sayımız da 15 olmalıdır. B 15 olduğunda 2 tane 15 30. 10 da burada var arkadaşlar. Tabii ki A sayısı da 40 olmalıdır. Bu 3 tane sayının toplamını gördüğünüz gibi 59'dur arkadaşlar. Örnek 3. A doğal sayısının 7 ile bölümünden kalan 3'tür. Buna göre A kare artı 5A artı 7 sayısının 7 ile bölümünden kalan kaçtır? Verilen bilgiyi hemen sağ tarafa ekleyelim öncelikle arkadaşlar. A sayısı 7 ile bölünüyormuş ve kalan 3'müş. A yerine yazabileceğim sayıları da hemen sayılar kümesini bulmaya çalışalım. Bölüm yerine 1'i koyarsak arkadaşlar sağda 7 kere 1 7, 3 burada var. A yerine 10 yazabiliyormuşuz. 2 koyarsam 2 kere 7 14, 3 de burada var. Demek ki 17 de yazabiliyoruz. 3 koyarsak 24 olabilir ve bu şekilde sonsuza kadar sayı türetebiliriz arkadaşlar A yerine. Gördüğünüz gibi 10'dan itibaren ben 7 ekleyerek sağa doğru ilerlediğim gibi 10'dan itibaren 7 çıkarak sola doğru gidebilirim. Tabii ki negatif olmamak kaydıyla. 10'dan 7 çıkartırsam ne olur arkadaşlar? 3. Her zaman arkadaşlar küçük sayılarla uğraşmak bir avantajdır. Dolayısıyla A yerine 3 koymalıyız. Çünkü 3'ün 7 ile bölümünden kalan yine 3'tür. 3'ü yerleştirirsek A yerine 3'ün karesi artı 5 çarpı 3 artı 7. Bu 3 tane sayıyı toplayarak da 7'ye bölebilirsiniz. Ben ayrı ayrı bölüyorum arkadaşlar. 7'nin 7 ile bölümünden kalan 0'dır. 15'in 7 ile bölümünden kalan 1'dir. 9'un 7 ile bölümünden kalan 2'dir. Ve gördüğünüz gibi aradığımız cevap 3 olmalıdır. Örnek 4. Yandaki bölme işleminde 2a iki basamaklı bir sayıdır. Buna göre a aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şıkları deneyerek kolaylıkla cevaba ulaşabileceğimiz bir soru tipi arkadaşlar. Hemen iki tane şıkkımızı deneyelim. B şıkkıyla başlıyorum ben. A yerine 5'i koyuyorum bakın. 2 kere 5 olarak değil, 25 olarak düşünmeniz gerekiyor bu yazılışı arkadaşlar. Öncelikle onu dikkat edelim lütfen. 48 nokta nokta sayısını ben 25 ile böldüğümde 48'e 25 tabii ki bir kez vardır. Demek ki bu yazılış doğru arkadaşlar. A 5 olabilir. Sonrasında 4'ü deneyelim arkadaşlar. Hemen 48 nokta nokta sayısını A yerine 4 koyduk bu kez. 24'e bölersek 48'e 24 iki kez vardır. Demek ki bu kısım yanlış oldu arkadaşlar. A yerine kesinlikle ve kesinlikle 4 gelemez. Örnek 5. AB iki basamaklı bir sayıdır. Verilen bölme işlemine göre AB iki basamaklı sayısı kaçtır? Kalan 3 olduğuna göre arkadaşlar mutlaka 3 sayısı A artı B toplamından küçük olmalıdır. Bu bilgiyi hemen kenara eklemekte fayda var arkadaşlar. Lazım olur veya olmaz. A artı B toplamı kesinlikle 3'ten büyük olmalıdır. Verilen bölme işlemini satır şeklinde de ifade edelim arkadaşlar. AB sayısı eşittir 2 çarpı A artı B artı 3.
Solda çözümlememizi hemen yapalım. 10 tane A artı B. Sağda da dağılım özelliği uyguluyoruz tabii ki. 2 tane A artı 2 tane B artı 3 olur. A'yı bu tarafa yönlendirirsek bu kısım 8 tane A olur. B'yi de öbür tarafa yönlendirdim. Bu kısımda B artı 3 olur. AB iki basamaklı sayı olduğuna göre A yerine 0'ı koyamıyoruz. Demek ki en küçük 1 ile başlamamız gerekiyor. 1'i koyarsam 8 kere 1 8. 3 ile neyi toplarsam 8 olur? Tabii ki 5'i. A ve B yerine gelebilecek bir sayı daha bulalım arkadaşlar. A yerine 2'yi koyarsam ne olur? 2 kere 8 16. 3 ile neyi toplarsan 16 olur? Tabii ki 13'ü. 13 bir rakam olmadığına göre bu kısım bizim işimize yaramaz. Demek ki AB sayısı neymiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 15 olmalıdır. Örnek 6. Verilen bölme işlemine göre 4m eksi 10k artı 20 bölü 2 ifadesinin eşitini bulunuz. Lazım olur veya olmaz arkadaşlar. Hemen şu bilgiyi yine kenara ekliyorum. 3 olduğuna göre kalanımız m artı 1 mutlaka 3'ten büyük olmalıdır. Bu bilgiyi hemen köşeye ekliyorum. Bakkal bölmesi olarak verilen ifadeyi de satır şeklinde ifade edelim arkadaşlar. Öncelikle 5 tane k artı 2 tane m eşit olmalıdır. 4 çarpı m artı 1 artı 3. İfadeyi düzenleyelim hemen. 5 tane k artı 2 tane m eşit olmalıdır. 4m artı 7'ye. 4m'i sola yönlendiriyorum. 5 tane k eksi 2 tane m eşittir 7'ye. Soru kısmındaki şu 4m artı 10k'yı oluşturmak için bu denklemin bütün terimlerini eksi 2 ile genişletiyorum tabii ki. Son durumda 4m eksi 10 tane k ifadesi eksi 14 olur. Ve bu bilgiyi de soruda hemen şu şekilde yerleştirelim arkadaşlar şurada. Gördüğünüz gibi eksi 14 artı 20 bölü 2. Ve bu oran tabii ki 3 olmalıdır. Örnek 7. Verilen bölme işlemlerine göre A sayısının 15 ile bölümünden kalan nedir? İki yolla çözülebilecek basit, klasik bir soru tipi arkadaşlar. Birinci yolumuzda klasik çözüm yoluyla yapmaya çalışalım. Verilen bilgileri öncelikle satır şeklinde ifade edelim. A ifadesi eşittir neymiş? 6 çarpı B artı 5. İkinci bölme işleminde gördüğünüz gibi bölüm kısmında bir veri yok. Dolayısıyla şuraya hemen bir A harfini yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve B'yi de yine hemen ekliyorum. B ne olmalıdır? 5 çarpı A artı 4. Ve ikinci bilgimdeki B'nin eşitini hemen birinci bilgimde yerleştiriyorum arkadaşlar. A eşittir 6 çarpı 5A artı 4 artı 5. İfadeyi düzenleyelim hemen. Bu kısım ne olur? 30 çarpı A olur. Bu kısımda 4 kere 6 24 artı 29 olur. Ve terimleri ayrı ayrı 15'te bölersek arkadaşlar. Bu ifadenin içinde 15 çarpanı olduğuna göre demek ki burada kalan 0'dır arkadaşlar. 29'u da hemen 15'e bölersek 14 olduğu aşikar. Demek ki aradığımız cevap 14'tür.
İkinci yolda tabii ki test tekniği arkadaşlar. A yerine sayı koyarak cevaba ulaşmaya çalışacağız. A yerine kolay bir sayı uydurmakta fayda var. Ben hemen en kolay sayı olan 1'i yerleştiriyorum arkadaşlar. 1 olsun diyorum. 1'i koyarsam 5 kere 1 5 4 tane olur. B sayısı bu durumda 9 olmalıdır. 9'u birinci bilgide koyarsam 6 kere 9 54, 5 de burada var. Demek ki A sayısı da 59 olmalıdır. Sonrasında tabii ki 59'u kenarda bir yerde 15'e bölüyoruz ki gördüğünüz gibi kalan 14'tür. Örnek 8. A'nın B ile bölümünde bölüm 5, kalan 4 ise A artı B toplamı hangisi olabilir? Verilen bilgiyi hemen dirsek bölmesi şekliyle ifade etmeye çalışalım. A sayısının B ile bölümünde bölüm 5 ve kalan 4'müş. Ve bizden istenen bilgi tabii ki A artı B toplamı şıklardan hangisi olabilir? Şu bölmeyi hemen satır şeklinde de ifade edelim arkadaşlar. A eşittir 5 çarpı B artı 4. A artı B toplamı istendiğine göre bu eşitliğin iki tarafını B'yi eklersek arkadaşlar tabii ki denge bozulmaz. İfadeyi tekrar yazarsak A artı B toplamı eşittir 6 tane B artı 4 olur. Cevap görülüyor aslında ama arkadaşlar daha net görmek için şu şekliyle de ben yazmak istiyorum ifadeyi. A artı B toplamı 6 ile bölünüyormuş. Bölüm B ve kalan 4. Gördüğünüz gibi A artı B toplamı 6 ile bölümünde 4 kalanı veriyorsa şıklarda 6 ile bölündüğünde 4 artan bir sayı aramamız gerekiyor ki cevap Bursa oldu aşikar. Örnek 9. Verilen bölme işlemlerine göre A sayısının 6 ile bölümünden kalan nedir? Daha önce çözmüş olduğumuz bir soru tipi arkadaşlar. İki yolla yapabilirsiniz. Ben sadece burada bir yoldan çözüm yapacağım. Çünkü ikinci yolumuz tabii ki test tekniği ama test tekniği olması için şıkların olması gerekiyor. Yani M, N yerine sayı koyarak da bu soru çözümlenebilir. Ben klasik çözüm yapıyorum burada. A bilgisi nedir? Hemen yazıyorum arkadaşlar. A eşittir 10 tane X artı M. X bilgimizi de hemen yazalım. 15 çarpı duruyorum burada. Hemen şuraya bir tane harf uyduralım arkadaşlar. 15 çarpı A olsun. Artı kalanımız da N'miş. İkinci eşitlikteki x'in eşitini hemen birinci eşitlikte yerleştirirsek arkadaşlar A eşittir 10 çarpı 15 çarpı A artı N artı M olur. Ve parantezimizi açalım tabii ki. Bu kısım 150 çarpı A olur. Artı 10 tane N artı M olur. Her bir terimi ayrı ayrı 6 ile bölersek arkadaşlar. 150 sayısının içinde 6 çarpanı olduğuna göre burada tabii ki kalan değerimiz 0'dır. Sayıyı 6 ile böldüğümüze göre mutlaka 6'dan küçük sayılar olmalıdır arkadaşlar. Cevabımızda mutlaka. Onu da 6'ya bölersek ne olur? 4n olmalıdır. M zaten M'dir arkadaşlar. Aynen yazıyoruz. Yani aradığımız cevap 4n artı M'dir. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar sağlıkla kalın. Güzel günler sizinle olsun.